Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün Past Continuous Tense konumuzu işleyeceğiz. Let's start. Today what are we going to learn? Bugün neler öğreneceğiz? Past Continuous Tense, yani sürekli geçmiş zaman konumuzu öğreneceğiz. Cümlelerimizi ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Kurallarımızı işleyeceğiz. Let's start. Learn. We use past continuous tense to say that an action was in progress at a particular time in the past. Yani biz past continuous tense'i nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar? Geçmişte belirli bir zaman diliminde olmuş olaylar için kullanıyoruz. Ne zaman başladığı ve ne zaman bittiği bilinmeyen ancak geçmişte gerçekleşmesi belli bir süre almış olayların anlatımında kullanılır past continuous tense. Burada da önemli olan olayın tam olarak ne zaman başladığını bilmek değil arkadaşlar. Olay geçmiş bir zamanda süreklilik içerisinde olmasıdır. Peki biz bir bakalım nasıl kullanıyoruz? He started swimming at 2 p.m. O öğleden sonra 2'de yüzmeye başladı. Peki başladı. Devam edelim. He was swimming. Peki bizim kalıbımız ne burada arkadaşlar? Was fiilimizde ing almak zorunda past continuous tense kuralımızda. Peki ne yapıyordu? O yüzüyordu. Belirli bir zaman diliminde. At 2:30 p.m. 2.30'da yüzüyordu diyoruz arkadaşlar. He finished swimming. O yüzmeyi bitirdi. Burada da bitirdiğini görüyoruz cümlelerimizde. Ama biz burada neye çalışacağız? Buradaki kurallarımıza çalışacağız arkadaşlar. Olay geçmişte bir süreklilik içinde oldu. Çünkü o yüzüyordu dedik arkadaşlar. Anlamı da aynen bu şekilde verebiliyoruz. Yüzüyordu. Peki devam edelim. Affirmative sentences. Burada da past continuous tense'in olumlu cümle yapısını kontrol edeceğiz. Burada past continuous tense'in olumlu cümlelerine çalışacağız. Hemen bakalım kuralımıza. Subject ama hangi subject'imiz geliyor? You, we, they. Bununla birlikte kullandığımız ifademiz ne peki? Were. Fiilimiz nasıl geliyor? Ing haliyle geliyor arkadaşlar. Bir object yani bir nesne koyabiliriz cümlemize. Place bir de yer ifadesi koyabiliriz. Tabii ki de bu cümleler size kalmış. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Ama biz şu anda temel cümle yapımızı gösteriyoruz size. Peki bakalım. You, sen ya da siz, we, biz, they, onlar. Burada genellikle çoğul subjectlerimiz var. Onlarla ne kullanıyoruz? Were, bir de fiilimiz ing haliyle gelecek. Peki yazalım o zaman. Were playing football in the garden. Peki bir kişi seçip bu cümlemizi çevirelim. We were playing football in the garden. Biz bahçede futbol oynuyorduk dedik arkadaşlar. Devam edelim.
Negative sentences. Peki bunların olumsuz halleri nasıl? Hemen bakalım. Subject'imiz neler? You, we, they ile birlikte biz neler kullanıyoruz? Were kullanıyorduk. Şimdi olumsuz yapacağımız için de araya not geliyor arkadaşlar. Were not, verb ing. Yani fiilimiz yine ing haliyle gelecek. Were not'ı kısaltabiliriz. Weren't şekliyle de okuyabiliriz. Object bir nesnemiz geliyor. Place bir yerden de bahsedebiliriz. Peki hemen burayı bir dolduralım. Weren't fiilimiz nasıl geliyordu? Ing haliyle. Seçtiğimiz fiilimiz bu cümleye uygun play fiilimizde. Peki bir subject seçip hemen çevirelim. They weren't playing football in the garden. Onlar bahçede futbol oynamıyorlardı. Devam edelim. Affirmative sentences. Şimdi de değişen subjectlerimizle birlikte olumlu cümlelerimize bakalım. Kuralımız nasıl değişiyor? Subject, I, he, she, it ile birlikte biz ne kullanıyoruz? Was kullanıyoruz arkadaşlar ve sonrasında gelen fiilimiz mutlaka ing almak zorunda. Bir object, nesne belirtebiliriz. En sonunda da bir yer ifadesiyle cümlemizi kısaca bitirebiliriz arkadaşlar. Peki o zaman biz buraya ne yazıyoruz? Bunlarla birlikte was kullanıyoruz. To be'nin geçmiş hali. Sonra fiilimize de ing getiriyoruz. Seçtiğimiz fiilimiz play fiilimizde. Peki bir subject seçip çevirelim. I was playing football in the garden. Ben bahçede futbol oynuyordum diye de çevirebiliriz. Ve şimdi de gelelim negative sentences, yani olumsuz cümle yapılarımıza. I, he, she, it bizim subject'imiz. Peki biz bunlarla ne kullanıyorduk? Was kullanıyorduk. Olumsuz bir cümle olduğu için de araya not geliyor. Not zaten olumsuzluk ekimizdir. Fiilimiz yine ing haliyle geldi ve bir object, nesne, sonrasında da bir yer ifadesiyle cümlemizi bitirebiliriz. Peki buraya olumsuz halini yazalım. Wasn't playing. Fiilimiz ing haliyle geldi. Peki bir subject seçelim, hemen çevirelim. He wasn't playing football in the garden. O bahçede futbol oynamıyordu diye de çevirebiliriz. Peki biz nasıl soru cümleleri kuracağız? Ona da hemen bakalım. Was. Peki biz was'ı nerede kullanıyorduk arkadaşlar? I, he, she, it subjectlerimizde kullanıyorduk. Sonrasında yine değişti. Bu sefer subject'ten sonra fiilimiz ing haliyle yine geldi. Football bir nesneden bahsedebiliriz. Place bir de yer ifadesinden bahsedebiliriz. Yani şuna dikkat ediyoruz. Soru cümlelerinde was, were başa geliyor. O zaman buraya was yazıyorum. Çünkü buradaki subjectlerimiz I, he, she, it. Peki sorumuzu çevirelim. Was he playing football in the garden? O bahçede futbol mu oynuyordu? Devam edelim. Şimdi de değişen subjectlerimizle birlikte soru cümlelerini nasıl kuruyoruz bakalım. Were geldi bu sefer çünkü neden? Subjectlerimiz we, you, they. O zaman fiilimiz yine ing haliyle geliyor. Object nesnemiz geldi. En sona da bir yer ifademizi getirdik. O zaman burada we, you, they varsa eğer soru cümlesinde were nereye geliyor arkadaşlar? Başa. Cümlenin başına getirdik. Were you playing football in the garden? Devam edelim.
Ve şimdi de WH questions'la birlikte biz nasıl kullanıyoruz bu zaman ifademizi bakalım. WH question varsa eğer was, were ondan sonra gelecek arkadaşlar. Tabii ki de subjectlerimize göre. Bakalım hemen. WH question, yani bunlar WH ile başlayan soru kelimelerimizde bizim. Devam edelim. Sonra was geliyor çünkü neden? Subject'imiz burada I, he, she, it. Sonrasında fiilimiz yine ing haliyle geliyor. En sonunda da bir nesneyle bitirebiliriz. Cümleler size kalmış ama burada kalıpları öğrenmeniz önemli. O zaman buraya ne getirelim? Where soru kelimemizi buraya getirebiliriz. Yazalım başına. Where was she playing football? O nerede futbol oynuyordu? Diye de cümlemizi çevirebiliriz. Devam edelim. Ve şimdi de yine değişen subjectlerimizle birlikte nasıl kullanıyoruz bu zaman ifademize bakalım. WH question başa geliyor. Sonrasında was, were subject'e göre geliyor. Sonra subject'imiz geldi. Fiilimiz ing haliyle geliyor. En sona da bir nesne yazabiliriz arkadaşlar. Peki buraya da o zaman soru kelimemizi yazalım. Where. Where were they playing football? Onlar nerede futbol oynuyorlardı diye de sorumuzu çevirebiliriz. Ve şimdi de past continuous tense ile birlikte kullandığımız zaman ifadelerimiz karşımızda. Hemen bakalım bunlar neymiş. Yesterday, dün demek. A few minutes ago ne demek peki? 2 dakika önce. Last week, geçen hafta. Last night, geçen gece. Yesterday morning, dün sabah. Bunları biz past continuous tense ile birlikte kullanabiliriz arkadaşlar. Bunları da unutmuyoruz. Ve şimdi de cümle yapılarımızı öğrendik. Öğrendiğimiz yapılarla ilgili örnek cümlelere hemen bakalım. I was reading a book yesterday. Ben dün kitap okuyordum. Tonguch was swimming in the pool. Tonguç havuzda yüzüyordu. Tongül and Tankut were studying at home. Tongül ve Tankut evde ders çalışıyorlardı. Jane was watching TV yesterday evening. We were listening to music last night. Biz geçen gece müzik dinliyorduk. Buradaki kurallarımız neler arkadaşlar? Subjectlerimize bakıp was mı were mü geleceğine karar vermek bizim için çok önemli. Buna dikkat edersek eğer cümlelerimizi harika bir şekilde kurabiliriz. Devam edelim. Ve karşımızda bir alıştırmamız var. Peki burada ne yapıyoruz? Correct the mistakes. Yani buradaki hataları birlikte düzelteceğiz. Peki başlayalım. Sen de benimle beraber başlayabilirsin. Sheila and I was drinking tea. Bu doğru bir cümle mi arkadaşlar? Hayır. Burada iki kişi var. Biz buna we de diyebiliriz. Yani biz çay içiyorduk diyeceğimiz için buradaki was olmamalı arkadaşlar. Peki buraya ne gelmeliydi? Were. Çünkü çoğul kişiler var burada. Sheila and I were drinking tea. Sheila ve ben çay içiyorduk diye çevirebiliriz cümlemize. Cindy and Sheila was cooking. Bu da olur mu arkadaşlar? Hayır. Yine bir önceki cümlemiz gibi. Burada da yine iki kişi olduğu için was kullanamayız burada. Were kullanmamız gerekiyordu. Bu şekilde düzeltebiliriz. Cindy ve Sheila yemek pişiriyorlardı diye de cümlemizi çevirebiliriz. Was Tim and Jim writing a composition? Jim ve Tim kompozisyon mu yazıyorlardı diye çevireceğiz ve burada yine iki kişi olduğu için arkadaşlar buraya were gelmesi gerekiyor. Bu şekilde cümlemizi çevirebiliriz. Were Tim and Jim writing a composition? Peki diğer cümlemize bakalım. You was sitting in the park. You was olur mu arkadaşlar? Hayır. Biz you ile birlikte were kullanacağımızı biliyoruz. Buraya da yine were gelmesi gerekiyordu. You were sitting in the park. Sen parkta oturuyordun diye cümlemizi çevirebiliriz. The cat wasn't slept. Böyle bir cümlede olmaz. Burada biz past progressive yaptığımız için arkadaşlar fiilimizin ikinci halini getiremeyiz. Burada ing haliyle gelecekti. O zaman ne yazıyoruz? The cat wasn't sleeping. Kedi uyumuyordu diyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Burada ne yapıyoruz? Make past progressive sentences. Yani burada past continuous kuralına göre cümlelerimizi düzenleyeceğiz arkadaşlar. Birlikte yazalım. Peki ilk önce kişi gelsin cümlenin başına. Jim was working hard. Kuralımızı biliyoruz arkadaşlar. Subject'imizi getirdik. Past progressive dediği için bizden yapısını hemen yazıyoruz. Was geldi burada Jim olduğu için fiilimize de ing takısı getirdik. En sonuna da hard kelimemizi yazdık. Peki cümlemizi çevirelim. Jim was working hard. Jim çok sıkı çalışıyordu diye çevirebiliriz. Peki o zaman diğer cümlemize bakalım. The children drink milk at breakfast not. O zaman burada olumsuz bir cümle yapacağız. Ve burada the children var arkadaşlar. Yani çocuklar. Burada çoğul bir kişiden bahsettiğimiz için ne getiriyoruz? Were. Ve olumsuz bir cümle olduğu için weren't yapıyoruz bunu. Peki ne yapıyorlardı? Ne yapmıyorlardı? Drinking milk. Süt içmiyorlarmış. At breakfast. Çocuklar kahvaltıda süt içmiyorlardı diye de çevirebiliriz. Peki üçüncü cümlemize bakalım. Your sister beautiful photos take. Burada da bir soru cümlesi yapacağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Was your sister taking beautiful photos? Senin kız kardeşin güzel fotoğraflar çekiyor muydu diye de cümlemizi çevirebiliriz. Peki dörde bakalım hemen. Burada WH question var zaten, buna dikkat etmeliyiz. En başa gelecek. Bunu biliyoruz. Your mom do at 8 yesterday. Peki cümlemizi yapalım hemen. What was your mom doing at 8 yesterday?
Annen dün saat 8'de ne yapıyordu diye de sorumuzu çevirebiliriz arkadaşlar. Kurallarımıza uygun bir şekilde cümlelerimizi düzelttik. Devam edelim. Burada bir diyalogumuz var. Biz de buradaki boşluğu dolduralım. What were you doing at 6:30 yesterday? Dün saat 6.30'da ne yapıyordun demiş Tonguç burada Tongül ve arkadaşına. Peki onlar iki kişi olduğu için biz buraya ne getiriyorduk arkadaşlar? Were. Buna dikkat edelim. We were playing volleyball dediler. Onlar da ne dediler arkadaşlar? Biz voleybol oynuyorduk diye cümlelerini çevirebiliriz. Bu şekilde kurallara uygun devam edelim arkadaşlar. Today we learned. Bugün sizlerle neler öğrendik? Past continuous tense yapımızı öğrendik. Cümlelerimizi ayrıntılı bir şekilde inceledik. Alıştırmalar yaptık. Çok güzel bir ders oldu. Ve şimdi de sizi ödüllü sorunuzla baş başa bırakıyorum. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.